Öncelikle şunu belirtelim. Tabii e, bildiğimiz üzere e, Sayın Abdullah Öcalan'ın bir çağrısı gerçekleşti P K K'ye yönelik ve yine Türkiye'ye yönelik. İşte bu çağrı sonrası P K K'nin bir karşılığı oldu. E, işte kendini feshetme, dönüştürme yönünde. E, ve daha sonrasında tabii ki bu sürecin özellikle e, Kürt halkı, Türk halkı, e, Türkiye'deki halklar açısından ve Orta Doğu'daki halklar açısından bir barış, bir e, kardeşlik umutları doğdu. Tabii bizler e, her zaman Wan Barosu olarak şunu belirtiyorduk. E, bu yürüyen süreç sadece P K K'nin feshi üzerine kurulu bir sistem değildir. Bu öncesi doğmuş sorunları, işte halkların birbirini kabul etmeme, red üzerine kurulmuş Türkiye'nin e, siyasal yaklaşımının dönüşmesi gerektiği, sorunun aslında P K K'nin doğuşu değil, P K K'den önce gerçekleştiği ve onun bir sonuç olduğu. Dolayısıyla sonuca odaklanıp asıl sebebin unutulmaması gerektiğini her zaman belirttik. İşte bugün yapacağımız bu ziyaret de bölge baroları çerçevesinde yapacağımız, işte meclis başkanı ve siyasi parti temsilcileriyle gerçekleştireceğimiz bir görüşme olacak. Tabii bu görüşmenin amacı yine dediğimiz gibi artık Türkiye'nin silahsızlanma aşaması gerçekleşmiş olduğu için bundan sonraki adılması, atılması gereken hukuki ve demokratik adımları yönelik olacak. Bizler şunu çok iyi biliyoruz. Halen dahi gelen haberlere göre Türkiye tarafından gerçekleşen operasyonlar var. Bunun duyumları geliyor, kamuoyuna yansıyor. Bir kere öncelikle bunların tamamen durdurulması, ortadan kaldırılması gerekiyor. Bundan sonraki artık çalışmanın demokratik ve hukuki adımlar üzerine gerçekleşmesi gerektiği. Tabii ki bunun adresi meclistir. Sonuçta bir mecliste kanun ve anayasa değişiklikleri gerekiyor. Her şeyden önce şunu belirtmekte fayda var. Ee, Türkiye'de Kürt halkının reddi, kimliğinin, dilinin, varlığının, kültürel haklarının kullanmasında ciddi anlamda handikaplar vardı. İşte bu handikapları bugün itibariyle aşmanın önümüzdeki fırsatını konuşmamız gerekiyor. Meclise bu anlamda büyük bir yük düşüyor. E tabi meclis üzerinde özellikle hukukçulara ciddi sorumluluk düşüyor. Biz hukukçularda, barolarda bu noktada üstümüze düşen sorumluluğu almaya hazır olduğumuzu, yine dilin kullanılması noktasında Kürtçenin artık kamu kurumlarında, hastanelerde daha yakın bir süreçte Diyarbakır'daki bir vatandaşın uçakta yaşadığı muamele yine bizlere açıkça şunu gösteriyor. Hala bu dil sorunu bu ülkede aşılmış değil. Yine aynı şekilde e, tiyatroların yasaklanması. Van'da çok yakın süreçte Kürtçe bir tiyatro yapacağı için izin verilmedi. İşte bu sorunların sadece yasal ve anayasal değişikliklerle sınırlı kalmayacak ve ülkenin bütün yapılarına Sirayet edecek, yansıyacak, tümüyle demokratikleşecek. Aslında demokratik toplum çağrısı biraz da bunun e, açıklamasıdır. E, toplumun bir bütün olarak demokratikleşmesi ve kendini halklara açması. İşte Kürtlerin diline, kimliğine, kültürüne, yine handikaplı alanlardan biri işte Kürt siyasetçilerinin halen dahi tutuklu oluyor olması. Ki bunların başında Selahattin Demirtaş geliyor. Ahim kararına rağmen, ihlal kararına rağmen halen dahi serbest bırakılmış değil. Yine bunun gibi birçok hasta tutsaklar, son yapılan infaz değişikliği kısmen hasta tutsaklara dokunmuş olsa bile yine kapsayıcı değil. Mesela ağırlaştırılmış müebbet alanı ya da müebbet alanları kapsamıyor. Oysa hastalık dediğimiz şey aslında cezaevlerinde yaşamını sürdürememedir. Dolayısıyla ölümle karşı karşıya kalmasıdır ki orada bir hak ihlali vardır ve burada cezanın niteliğine bakılmaması gerekiyor. Yine bunun dışında diğer infazla ilgili sorunlar var. İşte siyasi e, hükümlü ve tutuklulara uygulanmayan e, şartlı salıverilme gibi sıkıntılar var. E, kurul kararlarındaki handikaplar var, keyfi uygulamalar var. E, işte kayyum sıkıntısı var. En yakın süreçte Van'ın yaşadığı ciddi bir sorun var. Kayyum hukuksuzluğu halen e, çok ciddi bir şekilde kendini hissettiriyor Van'da. E, seçilme, seçilme ve seçme hakları insanların elinden alınmış durumda. Yine bunun yanı sıra e, yaşam hakkı ihlali noktasında özellikle adil yargılanma handikaplı. Daha geçen gün Van Özalp'ta Seytan Durdu dosyası gerçekleşti, katliamı gerçekleşti ve biz orada ciddi bir hukuksuzluk gördük. Bu hukuksuzluğun temel sebebinin coğrafyanın Kürt coğrafyası olması, failin ise kolluk görevlisi olduğunu çok iyi biliyoruz. İşte Türkiye'nin bunların tamamını aşabilmesi işte Kürt meselesiyle bağlantılıdır. Dolayısıyla biz burada yapacağımız görüşmenin çerçevesi bunların tamamen artık terörsüz Türkiye kavramından çıkıp hukuki ve demokratik adımların bir an önce bekletilmeksizin atılması noktasında gerçekleşecek. Ee, öncelikle diğer aşamaları tamamlayıp bölgeyle birlikte kendi değerlendirmemizi bu şekilde yapacağız. Düşüncelerimiz arasında ama halen e, hali hazırda atılmış bir adımımız yoktur bu konuda. Şunu belirtelim öncelikle, tabii bunu e, aşmanın yolu hukuk e, noktasındaki dönüşüm ve değişimdir. Başta anayasa, sonrasında Türk Ceza Kanunu ve yine terör yasası dediğimiz yasanın handikapları. Bunlarla ilgili çeşitli değişiklikler gerekiyor. Fakat bizim şu an çizdiğimiz çerçeve biraz daha genel bir çerçeve. Anayasal değişiklik, kültürel haklar, demokratik haklar, siyasal haklar, işte dediğimiz gibi kayyum hukuksuzluğu gibi genel çerçeve. Fakat ondan sonra görüşmeler sonrası Planladığımız bir çalışma söz konusu. Ondan sonra bu adımların hangi düzenlemelerle, hangi yasal, yasal düzenlemeye dokunmakla gerçekleşeceği noktasında ise detaylı bir çalışma yapıp onu kamuoyuyla ayrıyeten paylaşacağız. Ama bu yapacağımız görüşmede tabii ki sunduğumuz görüşlerimizi de kamuoyuyla paylaşacağız. En acil dediğimiz e, atılması gereken adımlar yasal düzenleme yapılmadan önce mesela bir ahim ihlal kararını uygulamak. Bu en acil ve en uygulanması gereken. İkincisi hasta tutsaklar. Çünkü bu yaşam hakkı söz konusu, ihlal edilen bir yaşam hakkı var ve bunun kanuni düzenleme bekleme şansı yoktur. Bir an önce uygulanması gerekiyor gibi hukuki düzenleme gerektirmeyen demokratik adımlar. Mesela kayyum uygulaması, kayyum uygulaması dönemsel değerlendirmelerle uzatılan ama hukuka aykırı, anayasaya aykırı, evrensel hukuk ilkelerine aykırı. Mesela bu kararlardan geri dönülebilir. En acil uygulamalardan biri. Bunlar aslında sürecin halk nezdinde e, inandırıcılığı ve güvenilirliği açısından da çok önemlidir. Bu adımlar aslında kamuoyunda evet biz gerçekten demokratikleşiyoruz, bütünleşiyoruz, eşit bir yurttaşlık temelinde birlikte bir yaşam alanı oluşturacağız, inancını da oluşturacaktır.